Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üç yılında icralık olana kredi veren bankaları inceleyeceğiz. İcralık olanlar kredi kullanabilir mi? Bunlara bakacağız. Hangi bankalar kredi veriyor? Bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Özellikle icralık olunca kredi çekemiyoruz diye bir durum söz konusu değil. Bu algıyı tamamen ortadan kaldıralım. İcralık olsanız dahi kredi başvurusunda bulunabilir. Tabii yüksek limitli olmasa da orta limitli bir kredi başvurusunda bulunabilirsiniz. Özellikle kredi notunuzu yükseltmeye tekrar devam etmelisiniz arkadaşlar. Her videoda anlattığım gibi kredi kartı varsa, düşük limitli bir kredi kartı olsa dahi kredi notunuzu icralık olsanız bile yükseltmeye devam etmelisiniz arkadaşlar. Özellikle zaten bu durumlardan kendinizi çıkartmak için kredi notunuz çok önemli. E hocam ben icralık oldum, kredi notum iyi olsa icralık olmazdım gibi e, söylemleriniz olabilir bu noktada. İcralık olduktan sonra da arkadaşlar bunları geliştirebilirsiniz. Notunuzu yükseltebilirsiniz. E, bin liralık, iki bin liralık bir kredi kartından sürekli harcamalar yapıp aynı zamanda düzenli ödeyerek arkadaşlar kredi notunuzu tekrardan yüksek noktalara getirebilirsiniz ve bu durumdan kendinizi kurtarabilirsiniz açıkçası. Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, bankaların e, ilk dikkat ettiği nokta kredi alırken özellikle iyi ve güvenilir bir izlenim bırakmanız arkadaşlar. İcralık olan e, nasıl kredi çeker aslında sorusunun cevabı burada. Yani bu hususa dikkat çekerseniz e, mutlaka arkadaşlar tüm bankalarda güzel bir iyi ve güvenilir bir izlenim bırakırsanız mutlaka dediğim gibi her bankadan uygun krediler çekebilirsiniz arkadaşlar. Kredi taksitlerini dediğim gibi zamanında ödeyeceğiniz konusunda taahhüt verebilir ve bu vaadinizi belgelendirebilirseniz özellikle icralık olduğunuzda kredi almanız daha da kolaylaşır sevgili arkadaşlar. Diğer yandan kredi notu düşük olan veya işte icralık borcu bulunan kişilere kredi imkanı sunan bankalar da mevcut, farklı bankalar da mevcut. Ee, sadece bir iki tane banka değil yani bunlar. Özellikle baktığımızda bu bankalar müşterinin borçlarını kapatmasına yardım ediyor. Her bankanın krediler için sunduğu faiz oranları ve ödeme seçenekleri birbirinden farklı arkadaşlar. Bunların ilk sırasında garanti yer almakta. Garanti borç transfer kredisi mevcut sevgili arkadaşlar. E, garanti müşterilerine otuz altı aya varan vade olanıyla kredi sağlıyor aslında baktığımızda. Başka bir bankaya veya kuruma borcunuz varsa bunu kapatmak için transfer kredisinden yararlanabiliyorsunuz. Bu kredi sayesinde borcunuzu tek bir yerde birleştirip uygun taksitlerle ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Kurum tarafından sağlanan kredinin bir diğer avantajı da müşterinin tabii ki dosya masraflarından muaf tutulması. E, kredinizi düşük masraflar ve faiz seçenekleriyle alabiliyorsunuz. Aynı zamanda garantinin arkadaşlar icralık olan esnaf kredisi de mevcut. Esnaflara da bu konularda destek oluyor. Borç kapatma kredisi mevcut arkadaşlar. Bir garantiye göz atabilirsiniz bu noktada. Özellikle bu tarz durumlarda online başvurularınız arkadaşlar olumlu yanıtlanmayabilir. Birebir başvurular yapmak banka şubelerinden daha olumlu olacaktır diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Diğer bir noktamız I N G.
İ N G Banka'da icralık olana kredi veriyor. İcra borcu olan kişilere finansman imkanı sağlayan kurumlar arasında kurum tarafından sağlanan borç transfer kredisi bütün borçların tek bir yere toplanmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Uygun miktarlarda yapılandırılmış vade seçenekleri sunuyor arkadaşlar. İ N G'ye de göz atabilirsiniz. Diğer bir bankamız Akbank arkadaşlar. Bu da uygun taksitlerle kredi sunmakta. E, baktığımızda arkadaşlar borçlarınızı tek bir yerde toplayabiliyorsunuz. Akbank'ın anında onaylı kredisini tercih edebilirsiniz. İcralık olan emeklilere özellikle daha fazla arkadaşlar yer vermekte Akbank. E, icralı olan emekli kredileri çok fazla sık kullanılmakta Akbank'tan. Diğer bir nokta Yapı Kredi. Yapı Kredi Bankası kapama koşullu kredi arkadaşlar. İcralık borcu olan kişiler için büyük avantaj sağlıyor. İcralık olana krediye uygun vadelerle sunmakta. Banka tarafından sağlanan bu finansmandan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle aramaya girdiğinizde kapama koşullu kredi olarak başvurularınızı yapmanız gerekmekte. Benim burada söylediğim ana fikirleri kaçırmayın. Ee, özellikle ne dedik burada? İ N G Bank icralık olana kredi diye aratabilirsin. Garanti borç transfer kredisi olarak aratabilirsin. Yapı Kredi'de de kapama koşullu kredi olarak aratabilirsin. Veya bankayı aradığınızda bu şekilde, e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar başvurularınızda. E, Odea Bank da sağlıyor. Odea Bank tabii ki diğer bankaların aksine biraz daha sıkıntılı olabilir. Fakat, e, Odea Bank'ın da bu şekilde tabii ki kredisi var. Nakit hazır kredisi var arkadaşlar. Nakit hazır kredisiyle birlikte icra borcu olan kişilere veriliyor. otuz altı aya varan vade var tabii ki. E, kredi borcunuza uygun taksitleri sizler de bakabilirsiniz Odea Bank'tan. Bir de Cepte T E B var. Biliyorsunuz ki diğer videolarımda da bahsettim Cepte T E B'ten. Cepte T E B'de kolay kredi veren bankalar arasında yer alıyor açıkçası. Sabit faiz oranı var arkadaşlar. Cepte T E B de icra borçlarını kapatmak için özel kredi seçenekleri sunuyor arkadaşlar. Borçlarınızı yapılandırarak taksitlerle ödemek için T E B'in sunduğu kredi olanaklarından yararlanabiliyorsunuz. T E B Bankası'nın kendi web sitesinden veya kendi şubelerinden başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl bizim konumuza. Bu bankaları aklınızda tutun. Cepte T E B, Odea Bank, Yapı Kredisi, Akbank ve İ N G Garanti. Şimdi Garanti'nin faizleri biraz yüksek, İ N G'nin de yüksek. Fakat işte Yapı Kredi ve Cepte T E B'in bazen değişebiliyor, daha uygun olabiliyor. Bunlara tabii ki göz atın, inceleyin mutlaka. E, bu bankalara belki daha önce başvurup da yanıt almamış olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şubelerden bir göz atın. Herkesin icralık durumu aynı olmayabiliyor. Yani sizin gidip daha yüksek, büyük icralık bir durumunuz varsa bankalar bunu arkadaşlar inisiyatifine almayabilir. Fakat daha orta halli bir borçlanma durumunuz söz konusuysa bu sefer bankalar sizlere arkadaşlar borç verecektir mutlaka. Şimdi kredi verecek bankaların şartları neler? Bunlar da önemli tabii ki. Kredi onayı büyük ölçüde banka ile müşteri arasındaki güven ilişkisine bağlı arkadaşlar. Kredi notu, finansman başvurusunu değerlendirilen kuruluşlarda müşterinin finansal davranışları hakkında bilgi veriyor açıkçası.
Fakat nihai kararı verme yetkisi tamamen bankaya ait arkadaşlar. Sizin daha önceden çalıştığınız bir banka olabilir, maaş bankanız olabilir. Yani bunlar sizlere mutlaka kolaylık sağlayacaktır. İcralık olana kredi sağlayan bankaların ürünlerinden yararlanmak için bu dediğim gibi güven ilişkisini çok fazla ön planda tutmanız gerekmekte. Kredi başvurusunun onaylanması müşterinin tabii ki arkadaşlar bu banka müşterilerinin daha çok sık kullanılması gereken bir durum. Düzenli ödeme yapabileceğini taahhüt etmesine bağlı. Bakın bu noktayı kaçırmayın. Düzenli ödeme, işte güven problemi, bunların hepsi arkadaşlar sizin kredi çekerken ki dikkat etmeniz gereken noktalar. E, bankaların bu finansman olanaklarından yararlanmak için ise gelir belgesi ibraz edilmelidir. Şimdi normal biz kredi başvururken artık ön onaylı da gelir belgesi sorulmuyor eskisi kadar sıkça. E, fakat şöyle bir şey var. İcralık ve sıkıntılı böyle blokeli kredi kartlarında da geçerli bu. E, bu durumlarda gelir belgesi isteyebiliyor arkadaşlar banka. O yüzden aslında gelir belgesi e, gösterebilirseniz bu bankalara daha çok kolaylaşır işiniz. Fakat gelir belgesi gösteremezseniz biraz daha zor olacaktır arkadaşlar. Kredi başvurunun onaylanması tabii ki e, bu gelir belgesine biraz da bağlı. Özellikle dört A sigorta kapsamında çalışanlar için maaş bordrosu, şirket sahipleri için Bağkur dökümü, serbest meslek erbabı ve esnaf için vergi levhası ile gelir dökümü, kira geliri elde eden kişiler için tapu belgesi. Yani banka diyor ki açıkçası tamam diyor, ben senin hani bu icranı kapatacağına inanıyorum diyor ama sen bana bir şey göster ki hani benim de güvencem olsun, ben de sana bu krediyi vereyim, sen de rahatla diyor. Ben de sana rahat rahat diyor bu şekilde ödeme yapabileyim. O yüzden e, bankanın bu şekilde arkadaşlar icralık durumlarda, blokeli teminatlı kredi kartı durumlarında e, gelir belgesi istediği e, açık ve net açıkçası. Bu banka hesap aktivitesi de kredi başvurularını etkiliyor. Banka hesabında birikimi olan kişilerin kredi başvurularının olumlu değerlendirme ihtimalleri daha yüksek. Faturaların banka hesabı üzerinden ödenmesi de kredi notunu yükselttiği için icra borçlarının temizlenmesi tabii ki arkadaşlar sizin de geleceğiniz için büyük bir önem taşıyor açıkçası. Kredi notunuzu her zaman yüksek tutmaya çalışın. İcralık olan kredi veren bankalar bu şekilde. Sizlere dediğim gibi daha önceki videolarda da arkadaşlar bankalar kredi başvurusu yapan müşterilerinden bazı şartlar talep ediyor. Özellikle kredi notunuz yüksek ise bu şartları çok fazla böyle dediğim gibi kurcalamanıza gerek kalmıyor. O yüzden kredi notu her zaman sizin kolaylığınızı sağlayacak bir etkendir arkadaşlar. Kredi notunuzu yüksek tutun. Başınıza ne geleceği belli olmaz. Bir gün bir ihtiyacınız olabilir. İşte çok borçlanabilirsiniz. Bir işletme açabilirsiniz. Krediye her an her yerde ihtiyacınız olabilir.
Bunu en hızlı şekilde, en kolay şekilde kredi kartınızla çözersiniz. Yani kredi kartınızın olması, kredi kartınızdan düzenli harcama yapıp düzenli ödeme yapmanız her zaman kredi notunuzu yüksek tutar. Bu şekilde e, gelir belgesidir, işte bazı şartları yerine getirmektir. Bunlarla uğraşmazsın. bin beş yüz bin altı yüz kredi notun olduğu sürece her zaman istediğin krediye kavuşursun. İstediğin şekilde e, cep telefonundan tek tıkla kredini aynı anda saniye içerisinde çekersin. E, ama kredi notun düşükse bankalar nezdinde güvenli bir kullanıcı değilsen e, maalesef ki sürekli e, krediyi çekene kadar birçok işlerle birlikte sizi yorarlar, sürekli ararlar, sorarlar vesaire vesaire arkadaşlar. O yüzden kredi notunuzu her zaman yüksek tutun. Kredi kartınızı aktif bir şekilde kullanın. İlla işte yirmi bin T L, elli bin T L limiti olmasına gerek yok. bin T L'lik limitle biz çok fazla kredi notu yükselttik yani zamanında. Sadece buradaki videolarla bile bunları başardık. Videoların altındaki yorumlara girip bakabilirsiniz. Bir yıl önce bir sürü video çektim bu konuyla ilgili. Hepsini izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sizler de bu durumdan bir an önce kurtulursunuz. Biraz önce bu bankalarla birlikte iletişime geçerek e, dilediğiniz krediye kavuşursunuz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.